İnsan idi. Kaldı ki yılların eğitimcisidir. Dolayısıyla onun yetiştirdiği insanlardan şu anda ülkemizin değişik noktalarında ülkenin kaderini belirlemede etkin isimler var. Bunun yanı sıra özellikle yaşamının son yıllarında sivil toplum örgütlenmesi, memur sendikaları konusunda önemli hizmetler görmüş, Eğitim Bir Sendikası'nı kurmuş ve Memur Sen Konfederasyonu'nun genel başkanlığını yürütmekteydi. O bakımdan onun vefatının ben Türkiye açısından önemli bir kayıp olduğunu düşünüyorum. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına da sabrı cemiller niyaz ediyorum.
Eğitim Bir Sen Genel Başkanıyım. Memur Sen Genel Başkan Yardımcısıyım. Ben Akif İnan abimi 1977 yılından bu yana çok yakinen tanıma bahtiyarlığına erişmiş bir insanım. Beni Gazi Eğitim Enstitüsü'ne alan da kendisiydi. 1977 yılında 2-3 sene bilfiil derslerime girdi. Daha sonra Edebiyat Mavera dergisinde birlikte yazılar yazarak, çalışmalar yaparak dostluğumuz, arkadaşlığımız, yakınlığımız devam etti. Daha sonra da bu sendikal çalışmalara girdiğinde, sendikaya öncülük ettiğinde bizi sıkı bir şekilde davet ederek bu sendikaya dahil etti ve 4-5 yıl gibi bir süreçte sendikal çalışmalarında sanıyorum ki Türkiye'deki en yakınında olan kişi ben oldum. Bu benim için büyük bir onur oldu. Türkiye'nin her yerini birlikte dolaştık, aşağı yukarı hep ikimiz dolaştık. Ve bir takım zorluklara, bir takım güzelliklere birlikte muhatap olduk. Artık birbirimiz arasındaki esprilerimiz ortak olmuştu. Birbirimiz arasındaki üzüntülerimiz ortaklaşmıştı. Özdeşleşmiştik birbirimizle. Onu kaybetmiş olmak hakikaten benim için çok büyük bir acı, çok büyük bir üzüntü kaynağı oldu. Ama onun vefat etmesi, öbür aleme göç etmiş olması onun yok olacağı anlamına gelmiyor. Onun bizde bıraktığı düşünceler, bizim içimize yaktığı ateş, meşale devam edecektir, sürecektir. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. O bizim gönlümüzde de layık olduğu yerde her zaman yaşayacaktır.
Veysel, tamam.
Tamam.
Lillahi'l-Fatiha. Tamam. Tamam. Bence başın o taraf olması lazım zannedersin. Tamam baş çevirin. Yanlış yaptım. Buraya gelmesi lazım.
Ben Avukat Hamdi Güleç. Akif abi uzun yıllardır tanıyorum. Çok değerli bir edebiyatçı, şair, tasavvuf insanıydı. Yani Cenab-ı Hak böyle takdir etmiş. Yani büyük bir eksiklik olacak. Allah rahmet eylesin. Başka şu anda bir şey demek yani aklıma gelmiyor. Mümkün değil.
Büyük bir dava adamını, büyük bir şairi, büyük bir ahlak adamını kaybetti. Milletimizin başı sağ olsun. Yeri doldurulmaz insanlardan bir tanesiydi. Evet, bütün milletimize başsağlığı diliyorum.
قل يحيى الذي أنشأ ولم يرد بكل خلق عالم الذي جعل لكم من شجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه.
Evet, bugün birçok değerli kardeşimizi kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Bu vesileyle Urfa'ya geldik. Urfa'nın yetiştirdiği değerli şair, edip, gönül insanı Mehmet Akif İnan, hepimizin bildiği gibi dün Hakk'ın rahmetine kavuştu. Kendisi uzun yıllar ülkemize ve davasına hizmet etmiş bir kardeşimizdi. Bu vesileyle buradayız. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Akif abi hepimizin abisiydi tabii. Büyük bir hizmet insanıydı. Herkesin, bütün ihtiyaç sahiplerinin, gençlerin özellikle sorunlarının büyük bir takipçisiydi. Büyük bir dava adamıydı. Bizim ve özellikle benim kuşağımın, benden bir önceki kuşağın yetişmesinde çok büyük katkısı, emeği var. Allah rahmet etsin. Allah inşallah bizler için de şefaatçi yapar. Allah rahmet etsin.
Akif İnan hepimizin abi durumunda olan bir insandı. Önemli rolleri oldu gençliğin yetişmesinde ama daha büyük önemi onun sanat alanına, şiir alanına yaptığı katkılardır, fikir alanına yaptığı katkılardır. Türk siyasi hayatının ötesinde bir hayatın var olduğunu Akif Bey'in yazdıklarından öğrendik. Allah rahmet eylesin.
Akif İnan tabii Urfa'nın yetiştirdiği büyük bir insan. Bizim de 40 yıllık tanıdığımız bir abimizdi. Üniversite öğrencilik yıllarından itibaren kendisini tanıdım ve her zaman değişmeyen bir çizgi içinde onu 40 yıldır öyle tanımış oldum. Yakın ilişkimiz sürdü. Tabii Akif İnan'ın yerinin doldurulması zor. Akif İnan şöyle bir insandı. Çevresinde daima gençlerle olan, daima bulunduğu muhitte, bulunduğu ortamda insanlara bir şeyler vermek isteyen, özellikle ihtiyaç sahibi öğrenciler veya iş ihtiyacı olan insanlarla çok yakından ilgilenen. Akif İnan'ın tabii bir inanç çizgisi vardı. Onu Daima o istikamette gördük biz ve ona şahidiz. Hangi meslekte, hangi ortamda olursa olsun o çizgisini daima sürdürmüştür. Tabii çok üzgünüz biz. Uzaktan geldik, cenazesinde bulunmak için geldik. Allah rahmet etsin diyoruz. Urfalılara da başsağlığı diliyorum.
Çok değerli bir şair, yazar ve sendikacıyı kaybettik. Allah rahmet eylesin diyorum. Yeri doldurulamayacak bir insandı. Bir kuşağın yetişmesine büyük katkısı oldu. Tekrar tekrar Allah rahmet eylesin diyoruz.
Değerli bir fikir adamı, bir sanat adamı ve aynı zamanda aktif bir sendikacıydı. Benim aynı zamanda hocalığımı yapmış, edebiyat hocalığımı yapmış bir insandır. Ve meslektaş olarak da omuz omuza son ayları beraberce değerlendirdik. Kendisi haksızlığa boyun eğmeyen birisiydi. Onurlu bir insandı, yiğit bir insandı, yürekli bir insandı. Bu insan hakikaten büyük insandır. Türkiye'de boşluğu doldurulamayacak ender insanlardan birisidir. Gençliğin önünü açmıştır. Yeni ufuklar, yeni vizyonlar ortaya koymuştur. Önemli bir meşaledir Türkiye için, önemli bir ışıktı. Bu ışık maalesef dün söndü, karardı. Ama onun talebeleri, onun arkadaşları, onun dostları, onun çizdiği yoldan, gösterdiği ışık yolunda yürüyeceklerdir ve kendisini öbür dünyada rahat ettireceklerdir. Ben ailesine, dostlarına, arkadaşlarına, talebelerine başsağlığı diliyorum. Sabrı cemil niyaz ediyorum.
Bizim kadim dostumuzdur. Kaybı gerçekten yalnız Urfa için değil, Türkiye için de büyük bir kayıp sayılır. O yalnız şairliğiyle, düşünce adamlığıyla değil, dostluğuyla, insanlığıyla da temayüz etmiş bir yakın dostumuz, kardeşimizdir. Telafisi mümkün olmayan bir zayiattan sayıyorum. Kendisine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Dostlarına, dostlarımıza başsağlığı diliyorum.
Sağ olun.
Bir de Bahriye onlar Antep'e gelecekti. Sabah değiştirmişler şeyi. Yer bulmuşlar. Gördünüz mü abi? Ha, gördüm, gördüm. Hoş geldiniz. Müsaadenizle efendim. Rahman nasıl?
Sağ olun. Sağ olun. Nasılsınız? Nasılsın başkanım?
Nasılsınız efendim? Allah razı olsun. Elhamdülillah. İdare ediyoruz.
He?
Akif İnan Bey, bütün Urfa'nın sevdiği, saydığı ve Türkiye'ye mal olmuş fikir yapısıyla, şiiriyle, edebiyatıyla gerçekten örnek insan.
Bu bakımdan onun genç yaşta vefatı hepimizi teessüre boğdu, üzüntüye boğdu. Biz hem ailesine başsağlığı diliyoruz, bütün sevenlerine ve Urfalı hemşehrilerimize başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin.
Efendim, Urfalıların, Akif İnan'ı sevenlerin başı sağ olsun. 1968 yılında ben merhum Akif İnan Bey'i tanıdım. O günden bu tarafa tanıdığım insanlar içinde çok azında rastladığım nezaketi, beyefendiliği, temsil ettiği fikre layık olmak için gösterdiği gayretiyle hakikaten bir nesle örnek olmuş insanlardan biriydi. Allah rahmet etsin. Her zaman terbiyeli, her zaman nezaketli, her zaman bu kültürün, bu medeniyetin itibarını korumak için gayret gösteren bir insan olmuştur. Dostluğu, arkadaşlığı, kadir bilirliğiyle insanlarımızın gönlünde taht kurmuş bir insandır. Urfalılara, tüm hemşerilerine, sevenlerine, dostlarına, kardeşlerine başsağlığı diliyorum. Kendisine Cenab-ı Allah'tan rahmetler temenni ediyorum.
30-35 yıllık dostum benim. Yani milletimizin başı sağ olsun. Türkiye'nin yetiştirdiği nadir dava ve fikir adamlarından. Şair, yazar, sendikacı, Urfa'mızın da nadir yetiştirdiği büyüklerden. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Yeri kolay kolay doldurulmayacak bir isimdir. Teşekkür ederim.
Bizim televizyon değil, bizim belediye aşağı.
Ha, kendinize. Mehmet Akif İnan hem şair olarak, yazar olarak ülkemize hizmet etti. O aynı zamanda davası, mücadelesi olan bir insandı. Bu mücadelesini de yürüttü. Bir teşkilat önderi oldu. Büyük bir kuruluşun öncüsüydü. Onunla tanışıklığımız 30 yıl öncesine gidiyor. O zamandan bu zamana istikametinde hiçbir sapma olmadı. Uzun seyahatler yaptık, uzun yolculuklar yaptık Akif Bey'le. Bilhassa Türkiye Cumhuriyetleri. O seyahatler boyunca da Akif Bey'in derin bir kişiliği olduğunu hissettim. Gerçekten büyük bir kayıp. Ona rahmet diliyorum. Hem eserleri var arkada, hem de yetiştirdiği değerli talebeleri var. Onu bu eserler ve değerli talebeleri yaşatmaya devam edeceklerdir.
Fatiha.
Cemaat, cenaze şu kapıdan çıkacak, o kapıdan da haram kapısına girecek. Hepinize haberiniz olsun. Hacı kapısından çıkacak. Yani şey olmasın, bu kapıdan çıkacak. El-Fatiha. Cemaat, bu merhumun hakkında ne dersiniz? Allah için namaza, meyit için duaya, her tekbir ile hazır olan imama tabi olup, her kişi niyetine rahimehullah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El-Fatiha.
Bu taraftan. Aç aç aç.
Acele etme, yavaş. Eğme, eğme, yavaş baba. Yavaş.
Al şey.
Yavaş yavaş. Yavaş, Yavaş, alçal abi.
Burada dur, burada dur, burada dur.
Yavaş. Azıcık alçal. Alçal, alçal, alçal. Yukarı kaldırma abi. Yukarı kaldırma. O tarafa. Azıcık alçal. Abi alçal. Tamam. Durun dönder, acele etmeyin.
Burası da kalabalık.
Mezarların üstüne basmayın.
Hoş geldin. Bak, abla geç, abla geç.
Acele etmeyin, millet geliyor da. Biraz bekleyin.
Çok yerde, çok.
Lütfen acele etmeyin.
Arkadaşlar biraz kayın.
Ben
Lillahi'l-Fatiha.
Gel abi. Tamam işte tamam. Neredeyim?
Üstünden gezmem lazım.